Son zamanlarda partimize sirayet etmiş bir şehir milliyetçiliği virüsü görüyorum. Mesela peygamber döneminde de kabile asabiyeti vardı. Bu milliyetçilik de ırkçılık anlamındaki etnik milliyetçilik, bölgesel milliyetçilik giderek şehir milliyetçiliği düzeyine indi. Yani işte bir bakan diyelim ki Kürt kökenliyse, işte Urfalıysa, Adıyamanlıysa bir bakıyorsunuz bütün kadrolaşmalarını ona göre yapmaya başlıyor. Veyahut da bir tarikata, cemaate mensupsa bakıyorsunuz. Bunlar olmaması lazım. Biz AK Parti olarak böyle bir parti değiliz.
Bu AK Parti'de mi oluyor? Mesela örnek var mı bu konuda?
Var tabii, yani herkes biliyor. Yani şimdi benim örnek verip de kimse üzmem doğru değil. İşte bakan diyelim ki X şehirdense bir bakıyorsun nerede o şehirden birisi varsa maşallah birdenbire en tepelere doğru çıkıyor. Ya bu olmaması lazım. Yani bu
Yani kadrolaşmadan mı şikayetçisi Mehmet Metiner?
evet yani bakana göre kadrolaşma, şehre göre kadrolaşma olmaz. Bizim bir siyasi misyonumuz var. Biz AK Parti olarak büyük bir aileyiz. Mehmet Metiner Adıyamanlı olabilir, bakan olabilir. Ama ben Adıyamanlıları Trabzonlulara tercih edersem olmaz. Olmaz. Bu kabiliye, cahiliye dönemindeki kabilecilik anlayışının şehir milliyetçiliğine ve de bölgesel milliyetçiliğine dönüştürülmüş halidir. Halbuki biz partimizi kurarken ne güzel kırmızı çizgiler koymuştuk. Bir, kişisel milliyetçiliğe karşı dedik. Etnik milliyetçiliğe, yani ırkçılık anlamındaki etnik milliyetçiliğe, bölgesel milliyetçiliğe karşı dedik. Şimdi maşallah bakıyorsun şehir milliyetçilikleri türemeye başladı yani. Şu şehirden olduğun zaman çok daha makbulsun. Şu şehirden olduğun zaman çok daha makbul bir AK Partilisin. Bir de bakıyorsun hemen en üst tepelere doğru tırmanmışsın. Bu parti içinde AK Parti'ye, AK Partimize oy veren milletimiz nezdinde çok ciddi rahatsızlıklara yol açıyor. Bir diğer husus, yani şu akraba kayırmacılığından vazgeçelim artık yani. Yani bir ilin milletvekili ilin müdürlerini kendi akrabalarından seçiyorsa millet artık bundan sıkıldı yani. Rahatsız oluyor. Ya kardeşim eleman alınacak diyor. Gidiyorsun o milletvekiline, milletvekilinin akrabaları giriyor. İl müdürleri diyor milletvekilinin ya akrabası birinci derecede ya da emrindeki insan. Ya bu sistemin değişmesi lazım. Ya biz milletvekiliysen sen akrabalarına senin milletvekilliğin yetmeli kardeşim. Bakansan bakanlık yetmeli yani. Efendim belediye başkanı da olsun, belediye başkan yardımcısı da olsun, üç tane önemli il müdürü de olsun, paranın mali idarenin başındaki bilmem genel sekreter yardımcısı olsun. Yok böyle bir şey. O zaman millet tepki duyuyor.
Şöyle bir fotoğraf o zaman Metiner, yani çok isimlendirmek istemiyorsun ama böyle bir fotoğraf var ama senin karşında.
Yani AK Parti'yi bir biçim var tabii, çok rahatsız edici bir fotoğraf. Ben çok rahatsızım.
Yani netleştirdiğin flu olmayan net bir fotoğraf olduğu için böyle konuşuyorsun.
Millet de bundan rahatsız. Abi buyurun illere gidin. Mesela tek tek illere gidin. O illerdeki il müdürlükleri nasıl atandıklarını bir araştırın yani.
Daha çok da Doğu Güneydoğu illerine gidin. Şimdi ilçe başkanlarını milletvekilleri belirliyor. Şimdi milletvekilinin belirlediği bir ilçe başkanı, AK Parti'nin ilçe başkanı, milletin ilçe başkanı olarak vazife yapamaz ki. O onun emrinde vazife yapar. İl başkanını belirliyorlar, belediye başkanlarını. Yani siyasi güç giderek belirli kişilerin elinde bir baskı aygıtına dönüşüyor. AK Parti olarak biz gücü millete dağıtmak için geldik ya. Milletin hizmetkarı olmak için geldik. Bir de adam işte genel merkezde en üst düzeyde yönetici, aynı zamanda kendi ilinde milletvekili. Kardeşim il başkanının karşısında el pençe divan duruyor. İlçe başkanları el pençe divan duruyor. Adam hem milletvekili, siyasi bir güç, hem partide genel başkan yardımcısı, ayrı bir siyasi güç. Kardeşim yani o zaman o ili kendisine göre dizayn ediyor. Kim onu seviyorsa, kim onu sevmiyorsa diye ayrışmalar başlıyor. Onun eteğinden tutunmaya çalışanlar oluyor. Onu kıskanıp da onun karşısına geçenler oluyor. Yani siyasetin artık AK Parti siyasetinin çok daha farklı bir şekilde dizayn edilmesi lazım. Yoksa insanlar evet Recep Tayyip Erdoğan'dan, reisten dolayı hala AK Parti'ye oy veriyorlar. Bütün bu olumsuzluklara rağmen.
Valla.
Siz de